Herkese merhaba arkadaşlar. Yemek programımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Ramazan'a özel bir iftar tarifi vereceğim. Ve bu herkesin çok sevdiği pizza tarifi olacak. Uzun zamandır TikTok yorumlarında Ramazan'la alakalı tarifler beklediğinizi gördüm. Ve ben de Sugar Sprinkles olarak bugün size iftara pizza tarifi vereceğim. Ee, yanımda bugün yardımcım olarak Toynak var. Merhaba. Toynak şu anda üniversitede gastronomi bölümü okumakta. Yani aynı zamanda burada bir staj yapıyor ve benim de yardımcım. Bugün tüm malzemelerimizi Toynak hazırlayacak ve ben de size püf noktaları vereceğim. Öncelikle tarifimizle başlayalım. İşte bu bizim reçetemiz. Bugünkü kullanacağımız malzemeler süt, zeytinyağı, şeker, kuru maya, tuz ve un. Ve tabii ki pizzayı süslemek için bazı malzemeler. Onlar isteğe bağlı. Toynak, bize bir kap ve kalan tüm malzemeleri getirebilir misin? Tabii ki. Malzemeler bunlar. Bunların hepsi pizza hamuru için kullanacağımız malzemeler. Pizzamız pişerken de biz de üst malzemeler hazırlayacağız. Şimdi bir tane de kap getirelim. Bu da bizim pizza hamurumu yoğuracağımız kap. Öncelikle kabımıza birazcık süt ilave edeceğiz. Bu bir su bardağı ölçeğinde olacak. Bu kadar yeterli. Dediğim gibi siz bir su bardağı şeklinde koyun. Daha sonrasında çeyrek su bardağı şeklinde zeytinyağı kullanacağız. Biz buraya ölçü şeklinde ayırdık. Siz de e, çeyrek su bardağı ölçerek kullanabilirsiniz. Bu da tamam. Şimdi sırada bir yemek kaşığı olacak şekilde toz şeker kullanacağız. Bu bizim kaşığımız ve bir de toz şekere ihtiyacımız var. Bir yemek kaşığı olacak şekilde kullanıyoruz. İşte tamam. Şimdi sırada bir yemek kaşığı kuru maya, sonrasında da yarım yemek kaşığı tuz var. Biz bunun ölçüsünü bir kapta birleştirdik. İşte buradaki kapta. Bunun içinde hem kuru maya hem de tuz var. Bunun hepsini döküyoruz. Tamam. Şimdi sırada un eklemek var. beş su bardağı un gerekiyor. Biz buraya ölçü olarak ayırdık. Şimdi bunun hepsini kaba döküyoruz. Bu da tamam. Şimdi bunları bir güzel karıştıralım.
Şimdi birazcık hamurumuz kıvam almaya başladı. Üzerine hamurumuz hamur olana kadar, yani böyle elimizde tutabileceğimiz bir kıvama gelene kadar su ekleyeceğiz. Bunu ölçülü eklemenizi tavsiye ederim. Biraz ekleyelim. Şimdi tekrar karıştıralım. Ve hamurumuz işte kıvam aldı ve kabından çıkarıp tepsimize aldık. Şimdi fırınımızı iki yüz derecede ayarlayalım. Tamam. Ve şimdi bir tepsi yardımıyla hamurumuzu ince bir şekil haline getireceğiz. Bunun için fırın tepsisi kullanıyorum. Fırın tepsimizi daha önceden toynak yağlamıştı hamurumuz yapışmasın diye. Şimdi, e, normalde bunu bu şekilde elinizle açarak da yapabilirsiniz. Fakat ben, e, küçük bir top alıp buraya koyup daha sonra içinde düzleştirmeyi tercih ediyorum. O şekilde daha kolay oluyor. Şimdi buraya şu şekilde hamurumuzdan bir kısmını aldık. Ve yavaş yavaş elinizle şu şekilde açarak ince bir hamur haline getirin. İşte bu şekilde olacak. İncecik bir hamur haline getirdik. Şimdi bunu normalde üstüne malzemeleri koyup direkt fırına da atabiliriz. Fakat ben daha önceden birazcık pişmesini bekliyorum. Yani böyle birkaç dakika boyunca bir üç dakika falan yeterli olacaktır. Daha sonrasında üzerine malzemeleri atıyorum ve o şekilde pizza haline getiriyorum. Fırınımızı açıyoruz ve hamurumuzu fırınımızın içine doğru koyalım. İşte böyle. Şimdi kapatalım. Biz de o sırada malzemeleri ayarlayacağız. Biz malzeme olarak üç tane malzeme kullanacağız. Ee, tabii kaşar dışında. Kaşar biliyorsunuz ki pizza için en temel malzeme. Onun dışında biz sucuk, kırmızı biber ve yeşil biber kullanacağız. Ben bu şekilde yemeyi daha çok seviyorum. Tabii siz üzerine mısır ekleyebilirsiniz, salam ekleyebilirsiniz ya da, e, işte zeytin falan her şeyi ekleyebilirsiniz. Biz sadece bunları kullanacağız. Toynak da malzemelerimizi getirdi. Buyurun. Şimdi bu malzemeler hazırlanırken zaten fırında birkaç dakika boyunca hamurumuz, e, pişti sayılır. Yani pişti derken birazcık ısındı. Şimdi hemen üzerine malzemeleri ekleyeceğim. E, malzemelerin sırası öncelikle en tabana biraz kaşar peyniri eklemeniz gerekiyor. Daha sonrasında bu malzemelerin hepsini koyuyorsunuz ve, e, pizzayı fırından çıkarmaya yakın bir veya iki dakika önceden tekrar üzerine kaşar ekliyorsunuz. O zaman kaşarı daha çok sünüyor ve daha güzel gözüküyor. Şimdi fırınımızı açtık ve malzemelerimizi ekleyelim.
Bunlar malzemelerimiz. Bu şekilde direkt olarak üzerine istediğiniz gibi ekleyebilirsiniz. İşte tamam. Şimdi tekrar fırınımıza geri koyuyoruz. Kontrollü bir şekilde pişirmeniz gerekiyor. Ara sıra fırını açıp kontrol etmeyi unutmayın. Yoksa çok fazla pişebilir. Evet, aradan on beş dakika geçti ve şimdi pizzamız hazır olmuş olması gerekiyor. Hemen fırınımızı kontrol edelim. Pizzamız gerçekten çok güzel gözüküyor. Uh, tepsi çok sıcak, siz dikkatli olun. Hemen şuradaki masamıza yerleştirelim. Bu arada pizzanızı çıkarttıktan sonra fırını kapatmayı sakın unutmayın. Ben bazen unutuyorum. İşte pizzamız hazır. Ben şimdi tadına bakmayı çok isterdim fakat iftar vaktine daha var. O yüzden şu an tadına bakamıyorum. Ama eminim ki çok güzeldir. Daha önceden bu tarifleri yapmıştım. Size de iftar için bir örnek olsun istedim. Başka istediğiniz tarifler varsa bu videonun altına yazabilirsiniz. Sonraki yemek videomuzda ve yemek programımızda görüşmek üzere. Sugar Sprinkles'ı takipte kalın. Hoşça kalın. Herkese afiyet olsun.